The Tech Room adındaki teknoloji odaklı webinarımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu online etkinliği gerçekleştirmemiz için bize destek veren Turkcell CEO'su Sayın Murat Erkan ve ekibine canı gönülden teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizlere çok kısa bir şekilde neden böyle bir etkinlik planladığımızı anlatmak istiyorum. Hepinizin bildiği gibi dün pandemi etkinlik önlemleri genişletildi. Salgınla mücadelede bizlerin evlerde kalması çok büyük önem taşıyor. Geçen Mart ayından itibaren hepimiz bu önlemlere zaten aşinayız. Tabii bu tablo günlük yaşantımızda pek çok şeyin değişmesine neden oldu ve olmaya devam ediyor. Artık daha fazla online alışveriş yapıyoruz. Çocuklarımız online eğitim alıyor. Bizler ofislere gitmiyoruz, online çalışıyoruz. Yani her birimiz teknolojiyle daha fazla temas halindeyiz. Tabii günlük yaşamımız böyle şekillenirken şirketlerin değişmemesi mümkün değildi. Şirketler de değişiyor, yeni dünyaya uyum sağlıyor. Hem bu uyum sürecini hem de şirketleri bekleyen yeni teknolojiler, yeni trendler neler? Bunlar şirketlerimizi nasıl dönüştürecek? İşte tüm bunları hep beraber konuşmak istedik. The Tech Room bu fikirlerle hayat buldu. The Tech Room webinar serisinin ilkini Dönüştüren Teknolojiler başlığıyla bugün sizlerle buluşturacağız. Dönüştüren Teknolojiler panelinde Turkcell CEO'su Sayın Murat Erkan, Vestel CEO'su Sayın Turan Erdoğan, Denizbank Genel Müdürü Sayın Hakan Ateş, Sahibinden.com CEO'su Sayın Burak Ertaş bizlerle olacak. Sözü moderatörümüz Capital Dergisi Yazı İşleri Müdürü Şeyma Öncel Bayıksel'e bırakmadan önce tüm katılımcılarımıza ve siz izleyenlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Turkcell CEO'su Sayın Murat Erkan bugün bizlerle birlikte olacak. Murat Bey ile Turkcell'in çok önceden belirlenmiş teknoloji şirketi olma vizyonu çerçevesinde odağına aldığı dijital iş kollarını konuşuyor olacağız. Tabii aynı zamanda dijitalleşme konusunda diğer şirketlerin işlerine güç katan ne tür dijital çözümler sunduklarından da bahsediyor olacağız. Vestel CEO'su Sayın Turan Erdoğan da bizi kırmadı ve konuğumuz oldu. Tabii hiç kuşkusuz dayanıklı tüketim, elektronik, beyaz eşya sektörleri tüm dünyada teknolojinin odağındaydı. Bu dönemde daha da odağında olmaya başladı. Sayın Erdoğan'la Vestel'in bu odak çerçevesinde neler yaptığını ve dünyada sektörlerindeki gelişmeleri konuşacağız. Denizbank CEO'su Sayın Hakan Ateş de bir diğer konuğum. Tabii teknolojiye en hazırlıklı yakalandığı düşünülen sektörlerden biri bankacılık. Bu konuya çok fazla kafa yoran şirketlerden biri de Denizbank ve Hakan Bey de bu konuda hakikaten gelişmeleri yakından takip eden bir isim. Onunla da bu konuları konuşuyor olacağız, masaya yatırıyor olacağız. Son olarak da sahibinden.com CEO'su Sayın Burak Ertaş bugün bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle özellikle pandemi sonrası daha da önemi artan e-ticaretin durumunu, dünyadaki uygulamaları ve Türkiye'deki ilerlemeleri konuşacağız.
Dijital dönüşümünü tamamlayan şirketler hızla büyümeye devam ediyorlar. IDC'nin tahminine göre de 2023 yılına kadar dijital dönüşüm harcamaları tüm bilgi teknoloji harcamalarının %50'sinin üzerine çıkacak. Bugün neredeyiz diye baktığımızda bugün bu rakamlar %36 civarında. Şirketler de tabii bu yatırımları yaparken tercih ettikleri teknoloji çok önem taşıyor. Güncellenebilir bir altyapı olması lazım ve bunun sürdürülebilir olması da çok kritik. Biz Turkcell olarak baktığımızda gerek mobilde gerekse sabitte dünyada en ileri teknolojileri ülkemizin hizmetine sunduk. Bugün de bunun faydalarını aslında pandemi döneminde gerçekten hem kalite anlamında hem hız anlamında çok net gördüğümüzü düşünüyorum. Şimdi telekom sektörü eğitimden sağlığa, lojistikten enerjiye kadar tüm alanlarda ciddi etkisi olan bir sektör. Ben zaten bu sektörün bir sektör olduğundan ziyade diğer sektörleri yatayda kesen, yatayda onlara destek olan bir sektör olarak görüyorum. Böyle bir faaliyet alanının içinde olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla iyi bir telekom altyapısı fark yaratmak için bu sektörlerin olmazsa olmazı, yeni teknolojilere hızla adapte olmak çok çok önemli. Ve bu süreçte de yani salgının değişimi zorunlu hale kıldığını da gördüğümüz süreçte şimdi günü kurtarmak amaçlı kısa vadeli stratejileri de sektörler hayata geçirdi. Ama artık bizim bir miktar uzun vadeli düşünmemizin zamanı geldi. Ernst Young'ın araştırmasına katılan şirketlerin yarısından fazlası değişimin önümüzdeki 6 ay içinde yaşanacağını, %13 ise bunun zaten yaşanmakta olduğunu düşünüyor. Bazı şirketler uzaktan erişime dayalı modelleri devreye alıyor. Bazıları operasyonlarını geçici bir süre durdurmak zorunda kaldı. Bazıları ise dijital dönüşümü çok daha erkenden devreye aldığı için bu durumu fırsata çevirdi. Hızlı aksiyonlarla kriz ortamını atlatan şirketlerin aklında aslında farklı bir soru ortaya çıktı. O da bundan sonra ne olacak? Bundan sırada ne var? Ben Hakan Bey de bahsetti. Yapay zeka uygulamaları ve nesnelerin internetinin çok net olarak ön plana olacağını düşünüyorum. Bu alanda öncülüğü üstlenen ülkelerin de küresel ekonomide daha fazla söz sahibi olacağına da inanıyorum. Giyilebilir cihazların, özellikle ev içi sensörlerin yaygınlaşmasıyla birlikte artık sağlık alanında da çok daha hızlı hareket edebiliyor olacağımızı düşünüyorum. Teknoloji bazen hayal bile edemeyeceğimiz bir düzeyde erişim sağlayacak. Örneğin yapay zeka teknolojileri bir bölgede 300 kişinin aynı anda ateşi çıktığında bir alarmı devreye alabilecek. Diğer yandan teletıp teknolojileri erken teşhisle hayat kurtarabilecek.
Hastanelere bu kadar sık gitmek için bir neden olmadığını da birçok küçük hastalığın da uzaktan da teşhis edilebildiğini, hatta hastanın ilacının dahi kapısına kadar götürebildiğini bu dönemde çok net olarak gördük. Yine online eğitim ve uzaktan çalışma modelleri, her şey normale dönse dahi artık hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olacak. Bu alanda da ben Türkiye'nin önünde büyük fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Tabii teknolojik gelişmenin hayata entegrasyonu noktasında artık 5G önümüzdeki en sıcak gelişme, önemli bir rol de üstleniyor. GSMA'nin hazırladığı raporlara göre 2025 yılında dünya genelinde 1.8 milyar insanın 5G bağlantısı olacak. Bu teknolojilerin 2024-2034 yılları arasında küresel ekonomiye 2.2 trilyon dolar katkısı olacağı öngörülüyor. Dolayısıyla hazır olmak lazım. Turkcell olarak da biz bu 5G'ye geçiş noktasında bütün insan kaynağımızla, teknolojimizle, yatırımlarımızla en hazır olma noktasında gece gündüz çalışıyoruz. Açıkçası bunun heyecanını da duyuyoruz. İnşallah bu heyecanla beraber bu dönüşümde de öncü roller oynarız diye düşünüyorum.
Ülkemiz için kabaca 3 yıllık gelişmeyi bir yılda sektör kat etti desek çok yanlış olmaz. Çok ciddi bir farkındalık oldu tüketicide. Daha önce kullanmayan kitle e-ticareti denedi, deneyimledi. Burada memnun kalan, bu deneyimden memnun kalan kitlenin devam edeceğini düşünüyoruz. En az bir kere e-ticarette işlem yapmış kitlenin %75'inin bundan sonra kalıcı bir kullanıcı haline geleceğini düşünüyoruz. Bununla birlikte bahsettiğiniz gibi çoklu kanal yapısı önemli perakendede. Geleneksel perakendecilerin de online'dan, e-ticaretten bir alışverişe yatırım yaptıklarını son dönemde hızla görüyoruz. E-ticaret tamamlayıcı bir kanal. Yani tek başına bir kanal gelecekte olacak mı sorusu bana çok geliyor. İşte alışveriş merkezleri var, ne olacak? Öyle bir şey olmayacak. Tabii ki kullanıcıların, müşterilerin bir kısmı e-ticarette alışveriş yaparken gidip geleneksel kanallardan da devam edecekler.
Şimdi öncelikle gerçekten bu pandemi döneminde hem Türkiye'de hem de dünyada insanlar daha çok evde oturdukları için hakikaten bizde bir talep patlaması oldu. Yani biz şu anda hakikaten hiç olmadığımız kadar yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Hem iç siparişleri hem dış siparişleri karşılamakta hakikaten zorlanıyoruz. Artık 3-4 ay order book'larımız dolu. Çok şükür. Şimdi dolayısıyla insanlar evde oturdukları zaman herhalde ya şu televizyonumu da değiştireyim, şu televizyonumda yeni bir teknoloji var onu alayım, işte akıllı bir fırın alayım, akıllı buzdolabı alayım falan gibi gerçekten talebi de arttırdılar, bizleri de zorladılar. Şimdi Bizler de buna zaten hazırdık. Yani bu dediğim gibi biz dijital transformasyonun tam ortasında olan bir şirketiz. Bunların geleceğini biz belki sektör icabı herkesten evvel görüyorduk. Biz bütün televizyonlarımızın akıllı olacağını, bütün buzdolaplarının akıllı olacağını, aslında bunlar çok teknolojik olarak zor şeyler de değil. Yani bir wireless modülü takmak, artık bunları akıllı hale getirmek, bunları konuşturan yazılım yapmak. Mesela biz Vestel olarak kendi yazılımımızı yaptık. Yani bizim bütün cihazlarımız kendileriyle konuşan ortak bir software geliştirdi arkadaşlarımız. Tabii biraz evvel Burak Bey de bahsetti, artık birçok şirket kendi yazılımını yapıyor diye. Gerçekten artık bu işler eskisi kadar zor değil. Bizde yaklaşık işte 1500'e yakın bir mühendis ordusu var. Bunların yarıdan fazlası da yazılımcı. İnanın hem üretim ortamında hem cihazların kendi yazılımlarında tüm yazılımlarımız kendi mühendislerimiz tarafından yazılıyor. Burada dediğim gibi cihazların mühim olan ortak bir şekilde konuşması. Yani biz mesela bu işbirliklerimizi diğer yabancı şirketlerle, mesela Türkiye'de hemen söyleyeyim, mesela Turkcell'le de beraber yaptığımız, geliştirdiğimiz projeler var. Örneğin bir WeWalk projesini yaptık. Bu görme özürlü insanların sensörler, yani akıllı baston dediğimiz bir akıllı baston yaptık. Orada onu üretimini yaptık ve o çok hakikaten Birleşmiş Milletler'de 2019 yılında dünyanın en faydalı inovasyon ürünlerden bir tanesi olarak seçildi. Yurt dışında mesela Amazon'la, Google'la, Init'le, büyük firmalarla da mesela onların bu asistanlarını televizyonların içine embed ettik. Orada biliyorsunuz bu akıllı asistanlar ve speakerlarla birçok şeyler artık akıllı olarak nitelendiriliyor. Mesela gene bir June Oven firması var. Bu Amerikalı bir firma. Bunlar da akıllı fırınla işbirliği yaptık. Onlara bir teknolojik yatırım yaptık. Ama mesela otomotiv sektöründeki yaptığımız bir çok özel bir uygulama var. İlk yatırımcıydık. Bir Türk yatırımcısı daha sonra Amerika'ya gitti. CY Vision. Bunlar da bu otomotivdeki biz biliyorsunuz akıllı göstergeler, akıllı ekranlar yapıyoruz. İnşallah Türkiye'nin otomobilinin içindeki bazı bu göstergeler, akıllı ekranlar, infotainment ekranları ve bunların kumanda edildiği kumanda ekranında inşallah Vestel olarak biz yapacağız.
Bütün yazılımlarımızı bu esasla yani containerization şeklinde mikro servis yapısına uygun bir şekilde geliştiriyoruz. Tabii veri dedik. Veri bir kere işin petrolü, Japon Başbakanı'nın söylediği gibi ve bunu çok iyi işleyecek bir kere insan kaynağına ihtiyacınız var her etapta. Buna da işte veri bilimci, data scientist diyoruz ve bu her birimimizde mutlaka bu arkadaşlardan var. İlk toplu alımımızı 2017 yılında başlattık. 2018'de bunları eğitimleri tamamladık. İçerideki bu işe uygun arkadaşlarımızla dışarıdan aldığımız ve yurt dışı yurt içi kaynaklardan yararlanarak yetiştirdiğimiz 100 tane veri bilimcimiz var. Ve dijitalleşme oranı tabii genelde baktığımızda %90'lara ulaştı. Gerçek anlamda dijitalleşme diyorum. Ve nelerden yararlanıyoruz? Tabii bazı zor işler var. Bunların işte herhangi bir datanın işlenmesi, veri madenciliği gibi ve bunların içerisindeki yolların içinde patterns of patterns, yani bunlara pattern avcıları diyebiliyoruz. Ve müşterilerin gerçekte ne istediğini, hangi popülasyona, hangi ürünün, hangi servisin daha iyi götürülebileceğini bunlarla saptayabiliyoruz. Ama bununla yetinmiyoruz. Bir de çok basit de işlemlerle başladığımız robot, yani 11 tane robot şu anda görevli. 2-3 kişinin belki birkaç gününü alan bir rapor hazırlamanın birkaç saniyede gerçekleştirilebildiğini. Çünkü çeşitli ekranlardan gidip veri toplayıp bir rapor oluşturuyorsunuz. Bunu suni yani artificial intelligence çok daha hızlı robot aracılığıyla yapabiliyor. Ama siz açığa çıkan iş gücünüzü çok daha verimli, etkin alanlarda yararlanabiliyorsunuz.
2019 yılının son çeyreğinde yatırımcılarla bir araya geldik ve onlara 3 tane önemli odak alanından bahsettik. Bunlardan bir tanesi dijital servisler, Turkcell müşterilerinin geliştirdiği servisler, dijital iş çözümleri, işte şirketlerin teknolojik dönüşümleri ve Tekfin. Aslında bütün konuşmacılar da bahsetti. Tekfin artık bu dönemde gittikçe önem kazanıyor. Biz de 2 yıldan fazla süredir Tekfin konusunda ciddi yatırımlar yapıyoruz ve bunlara odaklanıyoruz. Şimdi dijital servisler bacağına baktığımızda neyi kastediyoruz? Müşterilerimize biz BIP gibi, TV Plus gibi, Fizy gibi, Dergilik gibi servislerimizin kullanımını arttırdık. Bu dönemde de tabii pandemi süreci de bu servislere talebi ciddi seviyelerde arttırdı. Birkaç örnek vermek gerekirse mesela TV Plus servisimizde müşteri sayısı %50'ye yakın arttı ve ihtiyacı yönelik olarak da tamamen kablosuz bir internet ağını kullanarak herhangi bir televizyonu, HDMI portu olan herhangi bir televizyonu televizyona dönüştüren TV Plus Ready adında bir cihazımızı da bu dönemde tanıtma fırsatı bulduk.
Ve ciddi sayıda kanalla beraber insanlar burada diledikleri içerikleri, hani hep söylediğimiz bir şey vardı, içerik çok değerli, içerik çok değerli. Bu dönemde bunun da kıymetini de daha iyi anladık. Uzaktan çalışmayla birlikte artan dosya transferini Lifebox Transfer adında bir servisimizle kullanıma sunduk bu dönemde. Toplantı ihtiyacı, hızlı, güvenli, görüntülü görüşme ve toplantı yapma gene bu dönemde çok önemli bir ihtiyaç oldu. Bu anlamda da BitMeet'i geliştirdik tamamen bu dönemde ve geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tüm dünyadaki büyükelçilerimizle BitMeet üzerinden bir araya geldi ve yerli milli teknolojileri geliştirme konusunda da bu da önemli bir aşama olduğunu düşünüyoruz. Gene bu geliştirdiğimiz servislerin ihracatı da çok önemli. İşte Pasifik'te, uzak bölgelerde 30'un üzerinde operatörün birleştiği Digicel firması da bizim bu kullandığımız servisleri kendi operatörlerinde bir işbirliği çerçevesinde bizimle beraber tanıtma ve pazarlama ihtiyacı ortaya koydu. Bu da çok önemliydi. Az önce sizin de bahsettiğiniz gibi dijital iş çözümleri ve şirketlerin bu dönüşümüne tek noktadan çözüm sağlamak çok değerli oldu. Biz aslında pandemiyi bilerek değil ama yaklaşık 1,5 yıl kadar önce Dijital İş Servisleri adında bir şirket kurduk. Bu şirketimiz kendini dönüşüme hazırlamak isteyen küçük orta ölçekli işletmelerden büyük şirketlere kadar her türlü ürün ve servisi geliştirerek hayatlarını kolaylaştırma gibi bir misyon ortaya koydu. Ve bunların bu dönüşümde nasıl yardımcı oluruz, onların hayatını nasıl kolaylaştırırız, bu süreçlere girdik. Tabii iş süreçlerinde dijital dönüşüme adapte olan şirketler gerçekten başarıya ulaşıyor. Diğerlerinin de aslında bu bir opsiyon olmadığı, bunu yapma zorunluluğunun çok net olduğu da ortaya çıktı. Bu bilinçle hareket ederek her geçen gün büyüttüğümüz bu şirketimizde KOBİ'lerimize yönelik önemli çözümler, kamu kurumlarına, iş dünyasını kapsayan çözümleri de hayata geçirdik. Üçüncü konuştuğumuz odaksa çok konuşuldu ama teknolojiyle finansın buluştuğu, hani kimi fintech diyor ama biz kendimiz buna tekfin diyoruz. Çünkü teknolojinin burada daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Tekfin alanında da Paycell şirketimiz var. Burada da büyümeye devam ediyoruz. Pandemide tabii tekfin dönüşümü birçok kişi değişik görüşler sunuyor ama en az bu dönüşümün 10 sene erkene geldiğini görüyoruz. Hayalimiz çok fazla unicornlar çıkartmak. Tabii Turkcell hayatına bir GSM operatörü olarak başladı ama Paycell gibi, dijital iş servisleri gibi, dijital çözümler gibi şirketlerimizle Türkiye'de yeni unicornlar çıkarma hedefimiz var. Tahmin ediyorum Paycell de bunlardan birisi olacaktır. Ama bunun dışında da yeni şirketlerle bunu yapacağız diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.